Bakın diyorsunuz ya Zeydan Karalar'ın zamanında olduğum oldu, iş verdim, iş verdi. Ben size söyleyeyim hepsini. Kamuoyunun ben dikkatine sunuyorum. Şimdi arkadaşlar 14.3'te bir kere bu adam mahkemeye başvurmuş. Yaklaşık 19.763 milyonu alacak için icraya başvurmuş. Hukuka başvurmuş. Kalan borç 3 milyar 172 milyon. 6 ayda 6 milyon 458 bin lira biz para ödemişiz bu adama. Para ödemişiz. Peki yaptığımız işlere bakalım. Ne yapmış bu? Bakın. Bir sürü ihbar geliyor. Doğrudur, yanlıştır. Gelen ihbarları siz ciddiye almak durumundasınız. Ya teftiş kurulu çağırdık, fen işlerini çağırdık. Arkadaşlar bunun da vukuatı var önceden. Olabilir mi bunlar? Olabilir. İnceleyin dedik. Arkadaşlarımız incelemeye aldılar. 3-4 aydır inceliyorlar. Kolay bir şey değil ama. Bakın şurada bir fotoğraf. Şurada uçaktan ben şunu şunu yaptım diyor. Ne anlarsınız buradan? Altında imza var. Şu mahallenin, şu caddesinin, şu kadar metrelik parkesini yaptık demiyor. Yukarıdan bir fotoğraf bizim arkadaşlar da imzalamış. Şimdi onlar da soruşturmada. Yani işi görmeden, iş bitimini bizatihi kendi şahıs görmeden imza atan kardeşlerimiz de yanacak. Ayrıca tabii. Bakın şimdi şu Karataş'ta başkan, baksın bizim Karataş Belediye Başkanımız. Bakın boş bir kağıt. Diyor ki ben Karataş'ta şurada şurada iş yaptım. Yok öyle bir şey. Kim imza atmış? Bizim arkadaşlar ve müteahhit imza atmış. Bunlar geçmişte olan dönemler. Ha bu dönemde de olabilir. Anlatabiliyor muyum? 15 bin insanın bütün sorumluluğunu hiç kimse üstlenemez. Her dönemde yanlışlar olur. Buradaki amirin, yöneticinin işi yapılan yanlışları engelleyecek tedbirler almak. Ama ona rağmen bir yanlışlık varsa da gereğini yapmak. Değil mi? İdam cezası var diye cinayet işleme bitmiyor yani Türkiye'de. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz 30 bin metre bordür vermişiz. Bizim teknik elemanların tespiti. 72 bin metre bordür döşemiş bu kardeşimiz. Ne sen hibe mekanizması mısın? 72 bin metre bordür yok ki 72 bin metre döşesin. Bizim arkadaş, teknik arkadaşlarımız tespiti. Şimdi biz bununla ilgili bir inceleme yapmayalım mı? Yaptırmayalım mı? Konu bu. Benim size söylediğim şey arkadaşlar, bu işler yapılanın üzerine gidelim. Bunlar çünkü siz ifadeler sanki bu tür insanları koruyormuş gibi ifade gibi algılanıyor. Ben size düşünerek söylüyorum. Bakın şimdi 270 bin parke vermişiz, 237 bini döşemiş. Gerisi yok. Nerede? Yok. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nda parke var. Oraya koydum diyor parkeyi. Ha, kim görmüş? Ben bu memlekette sittin senedir yaşayan adamım. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'ndan her gün geçerim. Ben orada bu kadar parke görmedim.
109 bin metre bordür nerede döşendi tespit edemedik. Arkadaşlarımız çalışıyorlar, hala tespit edemediler. Şimdi bakın, işin özetine geleyim değerli arkadaşlar. Dedik ya, diyorsunuz ya Zeydan Karalar'ın döneminde fatura kesilmiş. Evet doğru. Bakın şimdi ne zaman başlamış vatandaş işe? 2018'de başlamış. 2018'in ilk aylarında başlamış. İş devam etmiş. Önceki yönetim 270 gün süre uzatım vermiş. Anlatabiliyor muyum? Ve en son iş bitirmede faturası ne zaman kesilmiş? Efendime söyleyeyim. 18.1.2018'de, 22.2.2018, 11.4.2018, 14.5.2018, 27.2018, 7.9.2018, 22.11.2018, 21.1.2019, 22.2.2019, 2.4.2019 kestiği faturalar. Efendim söyleyeyim. Sonra 7.9.2018, 2018, 22.01.2019, 22.02.2019, 17.6.2019 bizim dönemimizde denk geliyor. 1.866.000 lira. Daha biz ayıkmamışız bile o zaman. Yani Nisan'ın ortasında teslim aldık. Devam eden bir iş. Devam eden bir iş olduğu için bir istihkak yapmış, imzalanmış. Bizim bu firmaya verdiğimiz bir iş yok. Bu firma başka bir adla bizim ihalemize giriyor. Anlatabiliyor muyum? Başka bir adla bizim ihalemize giriyor. Şimdi durum bu arkadaşlar. Yani çok sarih, çok net. Biz teftiş kurulu ve fen işlerinin çalışmasına mütakip bir şey yapacağız. Şimdi vatandaş gelmiş bizim arkadaşlarımıza demiş ki kesin kabul yapın. Ya bir sürü şey var. Bir sürü söylem var. Bir sürü ihbar var. İşin yapılıp yapılmadığıyla ilgili. Belediye bunu inceliyor. En tabi hakkı. Doğru da çıkmayabilir. Adam haklı da çıkabilir. Ama inceliyoruz. Ve incelememizde bir sürü muvaza iş de var. Çok açık söylüyorum size. Kesin kabul yapın. Ben alacağı ne zaman öderseniz ödeyin. Öyle bir şartım yok diyor. İşte burada bizim genel sekreter yardımcımız. Konuşma yapan o, ben değilim. Diyor ki kesin kabul yapamayız. Bu bir incelemede. İnceleme bitsin, kesin kabul yaparız. Kaldı ki bir işin garanti süresi de var. Kesin kabul yaptınız, bitti. Parke söküldü. Yaptığı iş bozuk çıktı. Hiçbir şey yapma şansınız yok. Ve dolayısıyla onun üzerine idareyi zorlamak için makam odasına haciz getirmeye çalıştı. İşte orada da şunu söyledim. Yani meclis inşallah şimdi gündem dışı getirir, önerir meclis. Bu yani kamuya tahsis malların icrasını mümkün kılmayan bir karar alır. Belediyeyi koruyacaksak hepimiz bunu da yapmalıyız. Bunu da yapmalıyız. Zaten bunu yapmayacağız demedi arkadaşlarımız. Tartışalım dediler benim bildiğim kadarıyla. Bu olmalı. Bütün belediyeler yapıyor onu.
Şimdi durum bu. Kıymetli kardeşlerim. Yani ben ifadesini okudum. Onu söyledim, bunu söyledim. Burada kesinlikle Ahmet Mehmet'le ilgili benim bir şey yok. Sadece olayı söylüyorum. Bir de diyorum ya arkadaşlar, 4,5 milyar borcu var belediyenin. Ben 3.8'le başladım, doğru. Ozan Bey mi söyledi onu bilmiyorum. Doğru. Fakat biz inceledikçe borç çıktı. Borç çıktı. Yani eğer her ay 60 milyon borç üreten bir belediye halinde bıraksaydık bunu, 16 ayda 1 milyar daha artacaktı bu belediyenin borcu. Olacaktı 5,5 milyar. Biz oluk oluk kan akan belediyede kanı durduk, kanı. Bu kanı durduk. Bu takdir edilmiyor, başka bir şey söyleniyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, icra gelmeye devam edecek. Çünkü 4,5 milyar borç var. 4,5 milyar borç, Sayın İl Başkanımız mı söyledi bilmiyorum. 2 milyar geliri olan, devasa geliri olan, bakın devasa gelir ne olur biliyor musunuz? Borcunuzun 5 katı geliriniz olur, devasa gelir olur. Borcunuzun 4'te biri kadar geliriniz varsa kitlenmişsiniz demektir. Bu devasa falan gelir değildir. 2 milyar bütçe yapılmış, gelir 1.317'de bitmiş. Hani gider zaten gelirden fazla olduğu için de borç ödeyemiyorsunuz. Şimdi Allah'a şükür biz biraz artı verdik de yavaş yavaş borcu azaltma trendine girdik. Şimdi uzun uğraşlardan sonra eğer korona olmasaydı ayda 30 milyon fazla veren bir belediye haline gelecektik. Bir kısmıyla hizmet yapacaktık, bir kısmıyla borç ödeyecektik. İnsana şey geliyor, gazel geliyor. Burada diyorum ya 4,5 milyar borç var. Her gün haciz geliyor. Hiç kimse şey yapmıyor yani ciddiye almıyor. Şimdi borçla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Bakın. Metro borcu, metro borcu, metro borcu diyoruz ya. Evet, metro borcu Adana için ağır bir yüktür. İnşallah iktidar partisinin meclis üyeleri, il başkanı, bizim genel başkan yardımcıları bizim önümüze düşerler. Bu metro borcundan, bu metro illetinden Adana'yı kurtarırlar. Böyle de bir beklentisi var Adana'nın. Onu da söyleyeyim. Bakın 2010 borç devri. 1 milyon 169 bin lira. 1 milyar 169 bin lira. Metronun borcu 840 milyon. Kaçta kaç? 4'te 3. 4 lira borcun 3 lirası metro borcu. Şimdi peki? Şimdi borç 4,5 milyar, metro borcu faiz hariç 1,2. Kaçta kaçı? Dörtte biri. Dörtte biri. Girme. Bitiyor, bitiriyorum. Dörtte biri. Yani eskiden metro borcu çok büyük ağırlıkta olduğu için, piyasa borcu az olduğu için bu belediye bunlarla çok karşılaşmıyordu. Ne yapayım? Benim aldığım tablo bu. Bu tabloyu ben yaratmadım ki.
Biz bu tablodan birlikte çıkaralım diyoruz. Birlikte çıkaralım, bizim onurumuz olsun diyoruz. Yani bu borçla bu belediye rahat edemez. Yarın da haciz gelir, öbür gün de haciz gelir, 4 gün sonra da haciz gelir. Eğer biz müdahaleler etmeseydik, kamuoyunun ve sizlerin eleştirisine kulak verip hala 16 bin kişi çalıştırıyor olsaydık, tablo yine böyle olacaktı.
Şu anda kaç kişi çalışıyor başkanım?
Yaklaşık 13 bin kişi. İştiraklar dahil.
Başkanım, hacizi gerçekleştiren avukatla ilgili bilgi verir misiniz bize? Banka odasını kaldıran avukatla ilgili bilgi verir misiniz?
Vereyim. Bende de resmi var.
Kim olduğunu?
Bende de resmi var. Ne olmuş adam? 5 sene önce ben resim çekilmiş. Yani
Belediye çalışan olarak söylentiler var.
Ha, efendim doğrudur. ASKİ'de sözleşmeli değil. Dosya alan 50 tane avukatın bir tanesi. Ama önceden de bu belediye hacize geldiği için ilişiği kesilmiş. Anlatabiliyor muyum? Mart ayında kesilmiş ilişiği.
Başkanım, bir de bu borca itiraz edilmiş. 550 bin lirada ondan dolayı
Sayın Meclis Üyem, bakın, bakın sevgili Meclis Üyem. Şimdi ortalıkta laflar dolaşıyor. 400 milyon bilmem ne işte şu kadar inkar tazminatı falan, öyle bir şey yok ki. Yani bu kadar inkar tazminatı ödenir mi belediyede? Böyle bir şey yok.
Kararında var başkanım.
Hay hay, bak, bak. Burada var. Bak ben söylüyorum. O hani afaki, afaki rakamlar söyleniyor.
Başkanım, yok demeyin.
Onu öyle bir şey olmadığını söylüyorum.
Ha, mahkeme kararında var.
Burada var, doğru.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Şimdi olay buyken siz itiraz etmeyecek misiniz buna?
Tamam, ederseniz kamu zararı çıkıyor işte.
Efendim bakın bir şey söylüyorum ya.
Siz faturaları kabul etmişsiniz.
Ben başka tabii ki yani orada yargı karar verecek. Diyor ki bak burada muvaza var. Ben avukatla konuştum. Maddi hata var. Maddi hata kesin. Burada adamın yaptığı işlerin bir bölümü yapılıp yapılmadığı da bize geliyor. Ne yapacaksınız yani? Peki al mı diyeceksiniz? İtiraz edeceksiniz yargıya. Şimdi bu işin nerede biteceği belli değil daha. Sayın Gündoğan. Bu iş daha çok sürer.
Evet.
Daha çok su götürür.